Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çikolata Tycoon oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar, niye Çikolata Tycoon oyunu oynuyoruz size söylüyorum. Arkadaşlar, bir gün markete gitmişsin. Ne demişsin söyleyeyim mi? Şey bakkalcı amca. Demiş ki senin paran yok, git kendine biraz şey al, para gel. Ben demişim ki tamam alacağım. Kendi orada demiştim ki bir tane kendimizi kurabilirim bir tane şey. Arkadaşlar neydi adı ya? Çikolata fabrikası arkadaşlar. Sonra çikolata fabrikasını kurduk arkadaşlar. Ve arkadaşlar sonra çikolata fabrikası üretiyoruz. Bakın arkadaşlar, çikolatalarımız geliyor. Hop geliyor, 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 geliyor çikolatalar. Var nasıl akıyor? Bu ne ya? Allah Allah arkadaşlar, saçma saçma akıyor. Bakalım arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Bunu alıyoruz. 85 TL'miz oldu artık, zenginiz. Vay arkadaşlar, bunlar niye böyle parça parça geldiler ki? Adamlar böyle yapmış. Onda biraz sıkıntı var. Evet arkadaşlar, zengin de koyduk. Baksanıza arkadaşlar ne güzel geliyor. 350 TL arkadaşlar. Fakiriz artık. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Bak. Arkadaşlar böyle bir adamlar var. Biz de arkadaşlar şimdi bak bu adam. Hiç adam yok arkadaşlar. Girişim bile aklına gelmiyor arkadaşlar. Demek ki benim aklıma gelmiş çikolata fabrikası kurmak. Tamam oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an video çekemem de. Video çekmem için çok az like kalmış. Ya arkadaşlar, bu videoya şimdi ben size diyorum ki siz yaparsınız. Aa, kim gelmiş? Abla ne haber? Hop, sana bir tane çikolata gönderek. Abla kaç TL veriyor acaba? Aa, sana bir tane çikolata gönderek. Allah Allah, çok para veriyor adama. Ay yeni geldi o abla da. Arkadaşlar şu an veriyor. Çok para veriyor arkadaşlar. 70 dolar falan. Arkadaşlar aa kim geldi? Bir tane sporcu abimiz geldi arkadaşlar. Sporcu abimize buradan bir tane çikolatamızı vererek, hadi sporcu abi. Ha, kafasında tavan olan bir şey. Evet, sana sütü şey istiyor. Vay, kedisiyle birlikte gelmiş. Evet, size süt verebilirim. Sütlü çikolata. Arkadaşlar keşke şey olsaydı ya. Oyun çalışsana. Abi bir kapanmış oldu artık. Zenginiz. Seni de alabiliriz. Seni alabiliriz. Seni alamayız. Bir tanesini alabiliriz arkadaşlar. Abone atmadığınız diye alamıyoruz. Arkadaşlar benim biraz geçesiniz de bu videonun devamı çekebilirim. Ama arkadaşlar bunun devamı tabii ki de. Şimdi onlara devam edebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar 10 like gel ya 10 like gelsin ya da 20 like arası. Tamam arkadaşlar, Kaç milyon lan? Oo arkadaşlar güzel güzel ilerliyor. Vay 2500'de bir tane de göğüs aldık. Hadi. Aa. Piyon. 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 Arkadaşlar şu an beni yiyecekler. Yardım edin arkadaşlar. Ben de çikolatayı döneyim. Yoksa arkadaşlar çikolataya dönmek istemiyorum. Hayır. Ah. Kaçırdım arkadaşlar. Tam da çikolataya dönecektim arkadaşlar. Ben yani çikolata oldu mu? Beyaz çikolata mısın? <laughs> Evet arkadaşlar beyaz çikolata oldum ben, artık beni alabilirsin. 7000 TL'miz oldu arkadaşlar. Zengin şu an. Hop hop. Ben niye bunları para harcıyorum? Gittim buraya para harcadım. Kafam basayım. Hop bir tane kapı koyuyoruz buraya arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hiç kimsenin aklına gelmemiş. Bu Allah'tan arkadaşlar hiç kimse çiğ yapmamış. Sanırım ilk YouTuber benim. Bu çiğ yaptım. Aslında. Tavana mı koyduk? Yok. Bunlar demirleri dönüştü sanırım. Camlarımızı koyduk arkadaşlar. Böyle ala ala gidiyorum. 2 TL daha gelsin. 2, 2. Ha 5 TL gelsin. Bir tane de 5 TL. Hop 4 alıyor. Ne geliyor arkadaşlar? Kılıç geliyor artık. Vay, çikolata kılıcı. Savun. Arkadaşlar hiç kimse yok bu haritada. Ay bu dünyada. Çikolata fabrikalarında hiç kimse kurmamış. Ben ilk kuran YouTuber benim ve bu YouTuber benim ve alkışlayın. İlk YouTuber benim diye alkışlıyorlar. Ah yeni gelmiş abimiz. Artık bunlar bize lazım değil arkadaşlar. Çünkü bir kapara kazanıyoruz her gün. Abi. Arkadaşlar sandım ki satış yapamıyoruz. Ben basmadım ki oraya. Aynen. Tamam arkadaşlar çok güzel oluyor. Hop. Burada para bir ben geliyorum. Arkadaşlar. Ben burada sipariş edeceğim. Arkadaşlar hep bir kafa falan verildi. Sütlü bu işte. Evet arkadaşlar. Bak şimdi bu da sütlü üstü. Öyle görünüyor. Baksanıza arkadaşlar hepsi sütlü üstü. Evet artık burası her şey sütlü. Alan sütlü değil de çikolata istiyor bir de. Şimdi çikolatalar gelecek arkadaşlar. Biraz sönüyor da bu ekran. Vay vampir abimiz, Süpermen abimiz. Aa satışlar. Aa sen bir daha gelmişsin bize. Acaba yanlış verince ne oluyor arkadaşlar? Onu denemek istiyorum. Olmuyor. Aa olmuyor arkadaşlar. İzin vermiyorum. Şu an arkadaşlar çok para birikti ve zenginiz artık.
Şimdi artık ne fırlatıyor bu? Bu bir şey fırlatmıyor arkadaşlar. Niye acaba? Ha, fırlatıyor arkadaşlar. Arkadaşlar işte böyle bir şeyimiz var. Böyle fabrikamız var bizim de. Herkesten daha zenginiz ve daha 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 havalıyız. Evet arkadaşlar, daha zenginiz ve daha havalıyız. 20 bin istiyor ya. 20 bin çek. Hayır, paramız bayağı var bizim. Para bol bizde. Şu an arkadaşlar alıyoruz 20 binden fazlasına. Tamam mı? Ha bak işte biraz ileri gitmeye çalışıyor. Aa, çikolata gelmiş. Yam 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 yam. Artık ben çikolata yiyeyim arkadaşlar. Siz beni boş verin. Artık istiyor. Aa, birisi gelmiş. Evet, ama çocuğunu öldüreceğim. Hey sen. Çocuğunu öldürmek için geldin sen. Evet, baksanıza arkadaşlar. Evet, merhaba merhaba. Merhaba, gel buraya. Arkadaşlar çok güzel yiyoruz. Bekleyin arkadaşlar, bakın. Şimdi bunu ben şimdi yapacağım. Arkadaşlar çok lagda geçti arkadaşlar. Şu an seni öldüreceğim ben. Evet, öldürdüm. Kaçar mısın ben? Evet. Adam diyor ki Allah Allah, kim beni öldürdü acaba? Oo, seni öldüren İbrahim. Evet, ben öldürdüm yani. Beni hiç kimse vazgeçemez benden. Ama şimdi gelecek bana bir tane koyacak. Vay arkadaşlar, çiçekten nasıl koyacak vay be. Bir tane bir yere çıkıyor arkadaşlar. Valla kılıç gelmiş olmuyor arkadaşlar, şaka mıyız? Sanırım çekim ses diyor. Orayı kesmeliyim be. Abi gel buraya, arkadaşını öldürelim. Bu sürpriz diyor. Hey sen, arkanda ne var bunun? Nereye geldi arkadaşlar bu ya? Dev gibi. Baksana. Abi sen vampir abimiz geldi. Evet vampir abimiz, Süpermen misin? Vampir misin? Nesin abi? Abi benim arkadaşlar böyle. Hey ben istiyorum. Neyse ben şuradan şöyle aralıktan çıkayım ben. Arkadaşlar üstte çıkamıyorum. Arkadaşlar ne güzel çıkıyorum. Nereden çıktım? Aa, sen de bunu istiyorsun abi. Şimdi aldık. 25 diyor. 24 bin paramız biz arkadaşlar, zengin olduk yine. Yine. Duy o kral diyor. Arkadaşlar onu almadan ben gitmem. Ne oluyor? Her yerde bir şey var.
Artık buraya biraz da güçlendiriyorum. İkinci katına gidiyoruz. 80 bin istiyor arkadaşlar. Ben burada videoyu durduruyorum arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Adına bakın. Az önce dalga geçtim adına bakın arkadaşlar. Gene evine gidelim bunun. Hadi lan. Arkadaşlar adamı bulamadım arkadaşlar. Eve gideyim arkadaşlar. Şimdi bunun paralarını söyleyeceğim arkadaşlar. 16.000 parası gitmiş. Şunlara bak arkadaşlar şöyle ya. Hop. Hey sen ya. Adam nerede? Kendisi nerede ya? Adamın kendisi yok arkadaşlar. Bunu aramam lazım. Yani süper yani. Arkadaşlar adam ayağını kendisi. Bilmiyoruz nerede? Evet. Yuppi. Hop hop. Çok arkadaşlar artık. Bu da bunlar bize çok para verecek. Ho. Aa, oldu 80.000 para. Artık 46.000 para. 40.000. Arkadaşlar doluya baksanıza bir şeyler oluyor. Hop. Yuppi. Arkadaşlar buraya zıplayabilir miyiz acaba? Binanın ekranda koyabilir miyiz acaba? Hadi adamı. Hadi arkadaşlar buraya gidebiliyor muyuz? Ben de sandım ki yanlış Spiderman buldum. Aha arkadaşlar bir yer buldum ben. Acaba buradan yukarı tırmanabiliyor muyuz? Arkadaşlar Spiderman'iz. Bakın arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar en üste kadar çıkmaya çalışıyorum da olmuyor. Şimdi kendi mekanımıza gideceğim. Arkadaşlar adam benden daha çok öne geçmiş. Adam ikinci katta arkadaşlar. Ben size hala birinci kattayım. O zaman biz de o zaman dostlar. 65 bin yanıma alacağım. 18 bin param kaldı değil mi? 18 bin param kaldıysa bunu alıyorum. Sonra gidiyorum arkadaşlar şunu alıyorum. Ekran neydi? Bana vermiş bunu. Şimdi arkadaşlar ben şuradan şunu alıyorum. Biraz da alıyorum. Aa, bunlar iki tane arkadaşlar. Baksanıza. İki tane para ediyor. Şimdi arkadaşlar ben gidiyorum böyle. Aha yine çikolata yerde var. Ham yam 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 yam. Ben bunu yiyeyim arkadaşlar, bekleyin ya. Ham yam yam. 95 bin paramız oldu ve artık kendimi yapıyorum ve bu da video bitiyor. Evet arkadaşlar video sondayız. Bu videoya 10 like, 20 like gelirse sizinle birlikte yeni videoyla karşınızdayız. Hoşça kalın. Ben şunları yiyeyim neyse. Onlar Om yam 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 yam.